Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte anı anlatacağım size. Çünkü neden olmasın. Ve üçüncü deneyişim. Mükemmel. Anıma başlayacağım şimdi. Anım şu arkadaşlar. Biz bir ara kapılar çok pis sıkışmıştı bizim. Bizim kapı yani açamıyorduk. Açamıyorduk. Ama bunun biz farkında değiliz. Başkanımız, sınıf başkanımız var. 3 veya 4, 3'te olmam lazım. İlkokul 3. sınıftayım. Böyle. Yani sınıfa kilitliyiz ama kimsenin haberi yok sınıfa kilitli olduğumuzdan. En son bir arkadaşı tuvalete geldi. Tuvalete gelince başkan da izin verdi. Gidemedi tuvalete ama çocuk. Gidemedi tuvalete çocuk. Yani bir tuvaletsizlikten yıkanıyor hiç. Bir tuvaletsiz tuvalete gitmek için yalvarıyor. Kapı açılmadığı için açamıyoruz. Yarım saat kapıya da vuran var. Kapıya vuran var. Tıkınan var öğretmen. Öğretmen. Çünkü öğretmen de çünkü o ders boştu. Tıkınan var derste. Derste bir başkanı kışkırtıyor. Bir başkanı kışkırtıyor. Bir başka bir şey yapıyor. Çok saçma abi. Ortam. Ben tıkın ben, ben baş ben kapıyı açmaya çalışan ve tıkınandım. İkisini birden yapıyordum ben. Bu arada kimse sıkışmasın içeride. İçeride bizim gibi saçma bir ortam gelmeyebilir. Ve bir komik olay, bir komik yanı daha var bu olayın. Çünkü yanımızdaki sınıf da bizle beraber kilitli kalmıştı. Yani bizle beraber dediğim onların da kilitli olduğu dışarı çıkınca öğrendik. Yani onlar da kilitliydi içeri. Dışarı çıkınca gördük. Bütün içerideki kızlar ağlamıştı. Biz de gözyaş, biz de sadece tuvalete gidemediği için gülmekten veya tuvalete gidemediği için gözyaşı döken var ya. Nefesim kesildi. Bir anı daha anlatayım çünkü video çok kısa oldu. Şimdi bizim sır Şimdi bizim ilkokulda Ensar diye bir arkadaşımız var. O beni ya severdik la abi. Rahmetliyi. Bu arada ölmedi. Bu arada dediğime bakmayın. Şu skin de çok güzel ya. Aman boş ver. Heh. İşte şöyleydi bu. Arkadaş şaka yapmayı çok severdi. Ben tuvaletteydim en son. Çok bir şey hatırlamıyorum bu arada. Bir sınıfta yaşadım galiba.
Böyle. Gülme krize sokardı bazen biz bazen bizi gıcık ederdi. Ben tuvaletteydim. Ya işimi yaptım çıktım. Musluk bozuk, musluk bozuk diye yarım saat muslukla uğraştım. En sonunda musluğu uzun çabalar sonucu açmayı becerdim. En sonunda gittim. Gittim şu. Kapı kapalıydı. Ben abla kapatmıştır diye düşündüm. Ablaya şöyle açtırırım. Çünkü içeriden ses az da olsa geliyor. Ama az da olsa. Birkaç kere bağırdım da abla açmayınca aha dedim ki kaldın içeride Kerem. Vurdum vuruyorum vuruyorum açmıyor. Yanımda bir arkadaşım da vardı. Arkadaşım güm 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 diye vurmaya başladı. Lan vurmayın diye dedi dışarıdan. Ensar yaptığını anladık. Acayip gıcık olmuştuk. İkimiz birden vura vura açmıştık en son. Ama sadece Ensar yoktu. 5 kişiye yakın adam toplamış adam. Vallahi biz tek kalınca vallahi biz Ensar tek kalınca Ensar de biz bu sefer kilit sıkışıyordu. Kilit sıkışıyordu. Biz de Ensar'ı dışarıdan kapıyı tutup kilit sıkışmış gibi yaptık. <gasps> Yaptık. Yaptık. Ensar intikamımızı aldık. Bu olay da böyleydi. Yani bu olaylar da böyleydi. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ama kameraya bir şey söylemek istiyor musun?
Like atın.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu arada size bir sürprizim var. 50 abone ulaşalım. Soru cevap yapacağım. Şu kısmı da açayım. Bir şey çıkmayacak zaten. Çıkmadı da. Hadi görüşürüz.